Hollywood'un altın çifti olarak anılan Emma Stone ile Andrew Garfield'ın neden ayrıldığını biliyor muydunuz? İkili ilk olarak 2011'de çıkan The Amazing Spider-Man filmi için bir araya geldi. Bu filmin setinde tanıştılar ve birbirlerinden oldukça etkilendiler. Çıkma dedikodularının yayılması uzun sürmedi. Us Weekly dergisi Haziran 2011'de çekimler sırasında yakınlaştıklarını ve takılmaya başladıklarını bildiriyor. Dedikodular yayılıyor. Andrew ve Emma Mart 2012'de New York'ta öpüşürken ve el ele tutuşurken görülüyor. Bu ilişkilerinin olduğuna dair bir kanıt niteliği taşıyor. 2012'de Glamour'a konuşan Garfield, bazı aktörler hayatları hakkında özgür ve açık bir şekilde konuşabiliyor. Bence biz sadece aktör olarak işimize bakalım. Hayatımızdaki kişisel bir şey hakkında konuşmayı pek sevmiyoruz diyerek ilişkilerini gizli tutmakta ısrarcı oluyorlar. Paparazziler bu meselenin peşini asla bırakmıyor. Hatta bir keresinde New York'taki bir restoranda beraber yemek yediklerini gören magazinciler birer zombi salgını gibi restoranın önüne toplanıyorlar. Andrew ve Emma bu durumdan kurtulmak için yazı yazılmış bir kağıt ile yüzlerini saklayarak çıkıyorlar. Emma'nın kağıdında "Günaydın, yemek yerken dışarıda kameralı adamları gördük. Bize ilgi gösterdiğiniz için çok teşekkürler. İhtiyacımız olmasa bile. Ama işinizde başarılısınız" diyerek dalga geçiyor. Andrew'un kağıdında ise tamamen çok ağır ve anlamlı bir laf çakarak çoğu yardım vakfının, Dünya Yetimler Örgütü'nün, Otizm Birliği'nin URL'sini yazıp altına da önemli olan şeyler bunlar, iyi günler yazıyor. Daha akıllıca bir kaçış yöntemi olamazdı. İkisi de çok iyi yerlere gelseler de birbirlerini sevgiyle bahsetmekten hiç çekinmiyorlar. Spider-Man basın konuşmasında bir çocuğun "Andrew'u seviyor musun?" sorusuna Emma bu cevabı veriyor.
Do I like him? Like, do I have a crush on him, do you mean? <laughs> Yeah, he's all right.
Andrew ve Emma artık her yerde gözüküyor. İnsanlar onlara Hollywood'un çifti diyorlar. Hatta o kadar çok yeri geziyorlar ki bir perşembe günü özel jet ile Türkiye'ye gelip Bodrum'a bile gidiyorlar. Bütün herkes bu çifti izlerken göze takılan bir olay yaşanıyor. Altın Küre ödül törenine katılan Stone'un parmağında bir yüzük gözüküyor. Bu durum ikilinin evlilik yolunda olduğu şeklinde yorumlanıyor. Fakat her zaman bu kadar mutlu olamıyorlar. 2015 yılında ara verdiklerini açıkladılar. ABD'de yayın yapan People dergisinde yer alan habere göre ünlü çiftin ara verme sebebi Andrew'un Tayland'da çekimlerine devam ettiği Martin Scorsese'nin Silence filmi yüzünden uzak kalmaları olarak söylense de işler bundan daha da karmaşıktı. Ekim 2015'te ikilinin birkaç ay önce kesin olarak ayrıldığı bildirildiğinde bir kaynak Us Weekly'ye şunları söyledi. Birbirlerini hala çok seviyorlar ve birbirleriyle iyi anlaşıyorlar ve yakınlar dedi. Emma Birdman filmi için yardımcı kadın oyuncu kategorilerinde aday gösterildiğinde Andrew çalışma programı nedeniyle onun yanında bulunamıyor. Hem yüksek çalışma temposu beraber olmalarını engelliyor hem de onları ayrı dünyaların insanı yapıyor. Daha büyük bir söylentiye göre Andrew aslında Emma ile evlenmek istiyordu. Emma bu duruma sağlıklı baksa da pek evlenme taraftarı değildi ve hayat tarzlarının birbirine göre olmadığının farkına vardılar. Ne kadar üzücü olsa da yıkılan bir duvarın tekrardan örülebilmesi için fazlasıyla enerji ve çaba gerekiyordu.
Fakat ikisi de başarılı aktörler olduğundan dolayı buna pek yetişecek güçleri ve buna ayıracak vakitleri de yoktu. İlişkinin kendisinde de olduğu gibi Garfield ve Stone ayrılma konusunda oldukça sessiz kaldılar. Andrew Garfield Emma Stone'dan ayrıldıktan sonra Eylül 2015'te USA Today gazetesinde verdiği röportajda şu ifadeleri kullandı. Bunu sana söylemek gerçekten iyi hissettiriyor. Ben gerçekten iyi değilim. Kişi olma mücadelesi içerisindeyim. Anlaşılan hiçbir şeyim yok diye söylüyor. Ertesi yıl Stone, Vogue Kapak dergisinin hikayesinde Garfield'dan hala çok sevdiğim biri olarak bahsediyor. Yaklaşık 2 ay sonra Hollywood Reporter ona ıssız bir adaya hangi aktörü veya aktrisi getireceğini sorduğunda Garfield bize bu duygunun karşıtı olduğunu gösteriyor ve Emma Stone diyor. Emma'yı seviyorum. O iyi gelebilir şeklinde sözüne devam ediyor. Stone 2017'de La La Land filmiyle ödül aldığında Garfield kendisini onun en büyük hayranı olarak nitelendiriyor. Vanity Fair'ın Little Goldman podcast'inin bir bölümünde başarısını izleyebilmek ve olduğu oyuncuya dönüşmesini izleyebilmek mutluluktu diyor Garfield. Andrew birkaç zaman boyunca büyük depresyonlara giriyor. Emma Stone bu esnada Saturday Night Live yazarı Dave McCary ile 2017'de çıkmaya başlıyor ve 2020'de evleniyorlar. 2021'in başlarında ise kızı Louis Jean'i kucaklarına alıyorlar. Yani evliliğe sıcak bakmayan Stone, Andrew ile ayrılığından 5 yıl sonra evleniyor. Andrew ise bu esnada kendini toparlıyor ve hayatına devam ediyor. Garfield şu anda 2022 SAG ödüllerine katıldığı model Elisa Miller ile çıkıyor. Aktör Tick Tick Boom'daki performansıyla kritik övgü alıyor ve Oscar'a en iyi erkek oyuncu dalında aday gösteriliyor. No Way Home filminde tekrardan hayranı olduğu süper kahraman olan Spider-Man'i tekrar canlandırarak tüm hayranların hayallerini gerçekleştiriyor. 2022'nin en çok konuşulan aktörlerinden biri bile oluyor. Bu sırada Stone ile arkadaş kalmaya devam ediyorlar. Hatta Garfield Stone'a No Way Home'da bulunmadığına dair yalan bile söylüyor. Ne kadar arkadaş gibi gözükseler de Andrew için içten içe eminim ki hala kırgındır. Çünkü bu hikayede olan Andrew oluyor.